Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünün videosu farklı bir videoydu. Onu bir saat sonra paylaşacağım. Öncesinde çekiliş videosunu beklediğiniz için ilk olarak bunu çekip şimdi paylaşacağım sizlerle. Yine biz bir çekiliş yaptık. Bu bizim ortalama bir 5. 6. çekilişimiz falan oldu. Hani videolu 3 tane olduğu için sürpriz ne 3 yazdım ama biz canlı yayınlarda falan da bol bol çekiliş yapıyoruz. Hatta canlı yayınlarda çekiliş yaptığımız zaman genelde aynı akşam içinde 2-3 çekiliş falan yapıyoruz. Çekiliş işini siz benden rica etmiştiniz. Ben de bu yüzden yapıyorum. Güzel de olduğunu düşünüyorum. Çekilişlerin tek şartı kanalıma abone olmanız. Başka bir şey istemiyorum sizden. Sadece her çekiliş videosunda söylediğim gibi yine söyleyeceğim. Çekiliş videosunun beğenisine ve yorumuna bakın. Alttaki videoların beğenisine ve yorumuna bakın. İzleme olarak hiçbir şey değişmiyor. Aksine çok daha fazla izlenmelerim var. Ama çekiliş söz konusu olduğu zaman bir böyle herkes aktif oluyor. Çekiliş dışında sadece izliyorsunuz. O yüzden etkileşim sosyal medyada önemlidir biliyorsunuz ki. Şu normal zamanda da şu videoları izlerken bir beğeni, bir yorum sizi bu kadar zorlamaz. Karşılıklı al-ver dengesinde ilerliyoruz. Şimdi çekilişimizi yaptık. 5 kişiye 89 ağıl vereceğimi söylemiştim. Şimdi çekilişi burada videoda sizin önünüzde yapacağım. Sonlandıracağız. Bakalım ne olacak, kimler kazanacak. Kazanan arkadaşlarım da yoruma sadece işte alacağı hesabın etiketini atması yeterli. Limiti boş bir hesap vermeniz tercihimdir. Eğer ana hesabınızın limiti doluysa da yedek hesabınız falan varsa verin ya da verin yarısını alın. O artık size kalmış bir şey. Ben tezgaha 89 tane dizeceğim. Sizden ricam önce 9'luk olanı alacaksınız, sonra 10'luk olanları alacaksınız. Bu sayede 89 tane ağılı alabileceksiniz. Arazi çekilişi yaptık, ağıl yaptık, bir daha ağıl yaptık, testere yaptık, peynir yaptık. Böyle bol bol ağılımdaki ürünler neye müsaitse onlardan size her zaman çekilişler yaptım. Yapmaya da devam edeceğim. Sizleri seviyorum. Tüm destekleriniz için de teşekkür ederim. Şimdi geçelim çekiliş botumuza. Bakalım bu 5 kişimiz kimmiş? Şuradan geçelim. Gönderinin linkini videodan önce şu panoya kopyalamıştım. Yorumlar arasından seçeceğiz. Sürpriz ne videosu. Kurallara basıyoruz. Çekilişi kazanan sayısı 5. 5 kişiye kazandıracağız. 2 tane öyle bir yedek seçelim bakalım. Kimler yedek? Hatta 3 tane seçelim. 2 seçelim ya. Ne olur ne olmaz. Her kullanıcıyı bir kez say. Yani daha fazladan yorum yapmanız bir şey değiştirmiyor. Bunu daha öncekilerde de söylemiştim. Şimdi 5 kişi bakalım bu 5 kişi kimmiş? Devam ete bastığımız an yorumlar arasından çekilmeye başlayacak. 260 tane yorum var.
Şimdi çekilişi başlatıyoruz. Hadi bakalım. Bir önce herkes çıksın. Ne kadar zor seçiyorsun. Birincisi Vildan adlı arkadaşımız. Buğra yayınlarıma da her zaman gelir. Video yorumlarımda da vardır. Sevindim. Nil çok tanımıyorum. Damla Ateş. Beşinci kişimiz kim? Hazret. Hezret. Yedeklerimiz kimlermiş? Kimler yedeklerde kalıyormuş? Yedeklerde kalan arkadaşlar için yapabileceğim bir şey yok. Sadece yedeğe bile olsa girdiniz. 260 kişinin içindesiniz. <laughs> Diğer arkadaşlarımız Vildan birinci bol şans yazmış. Buğra Bilge umarım kazanırım yazmış. Kazandın kardeşim. Nil yazmış ki herkese bol şans. Şans seninle oldu. Damla Ateş de herkese bol şans demiş. Bu şans da seninle oldu. Hezret de selam yazmış sadece. Şimdi bu kişilerin şöyle bir telefonumdan fotoğrafını çekeyim dostlarım. Videoyu az sonra paylaşacağım. Sizden tek ricam yorumlara etiketinizi bırakmanız. Ben sizi gün içinde ekleyeceğim. 89 ağınızı satacağım. Alabildiğiniz kadarını alırsınız. Alamadığınızı alamazsınız. Bunun için benim yapabileceğim artık bir şey yok. Güle güle kullanın. Hepinizi çok seviyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmaya devam edin. Kanalıma abone olun. Zaten bol bol çekiliş yapıyoruz. Haftada bir, bazen haftada iki, bazen iki haftada bir. Videoları takip etmeniz gerekiyor. Sağlıcakla kalın, huzurla kalın dostlarım. İyi akşamlar diliyorum herkese. Bir saat sonra farklı bir videoyla tekrardan görüşeceğiz.